Nasılsınız? Ben Çınar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda babamla 4'e 0 vs atacağız. Bu yabancıların bulduğu bir şey. Yabancılar genelde bunu 29'a 0 veya 99'a 0 gibi yapıyorlar. Ama biz 4'e 0 yapacağız. 5'te bitecek. O zaman hemen ilk maçımıza geçelim.
Kapki-Clash Royale.
Evet. Şimdi ben klasik mezarlığa sadece Goblin kulübesi eklediğim desteği oynuyorum. Kafes çıkarıp kulübe ekledim. Çünkü bana kulübe daha kaliteli bir binaymış gibi geliyor. Ama değişebilir. Şimdi bu cellatın önüne bir şey basar. Cellatta onun bir tane köprü spam destesi var. Yüksek ihtimalle onu almıştır. Bır bır bırlı. Tamam. Kulübe. Arkadaşlar kulübe mezar taşı gibi swarm kartlar çıkartıyor. Mezar taşında bildiğiniz gibi sırf swarm kartlar çıkardığı için mini tank olarak kabul ediyorlar. Bu da öyle. Yani yakın menzil olarak kabul ediyorlar. Şimdi tekrar döndürdük kulübemizi. Hayır. Kulübe. Kulübe yetişmedi ya. Bayağı hasar alacağız. Şöyle bir tane yakaladın mı köprü spam'a karşı, yani köprü spamcıysanız kazanıyorsunuz. Şimdi bir tane barbar varili. Böyle barbar varili basmak çok güzel bir hamle bence. Çünkü hem iksir karına geçirtiyor. Şimdi o cellatın önüne bir şeyler basar. Ama şu an elinde 5 iksir var. 6 iksir de olacak birazdan ve şövalye artı özellik. Özellikle biraz daha çok canı olsun istedim. Ki o cellat onu kesmesin. Cellat gerçekten zehirli cellatı öldürememek çok rahatsızlık veriyor. Ha bir de bir şey diyeceğim. Babam nasıl 831 kupaymış ben de bilmiyordum. Arkadaşlar babam Instagram'a bakmak yerine Clash Royale oynuyor. Babama bir alkış. Evet şu an yüzündeki gülümsemeye bakın. <laughs> O bir tane evrim iskeletler. Şövalye basacağım en kötü durumda. Şövalye basayım. Şimdi şu an mezarlık basayım. Şu yeni pozisyondan basacağım. Yeni pozisyondaki ilk iskelete Kamil adını verdim. Son iskelete de Şamil adını verdim. Ben çok güzel isimlendirmeler oldu da. Şu an tık tık. O evrimli iskeletler. Evrimli iskeletler. Oha. Arkadaşlar hem mezarlık vurdu hem evrimli iskeletler vurdu ve evrimli iskeletler şu an hala hayatta, o boss fight'ta keserlerse iyi olurdu artık. Evet, köprü spamın savunması kötüdür. Bildiğiniz gibi yani savunmayla çok arası iyi olan bir deste değil.
Arkadaşlar köprü spamın bildiğiniz gibi cellatla sinerjisi güzel çünkü ya hava savunmasını tek başına karşılayabiliyor. Bunu daha bir sürü sinerji örneği var ama bunu isterseniz sinerji videomdan bakabilirsiniz. Evet, şimdi ikinci maça geçtik. Arkadaşlar ben köprü spam oynuyorum dedim. Biliyormuş gibi konuştun. Ama bu maç bu video boyu oynamadın demeyin diye gittim köprü spam aldım. Valla bu video bundan sonra yüksek ihtimalle full mezarlıkta daha devam edeceğim de. Bilmiyorum, belki daha boss'a basacağım şuraya. Gene aynı desteği almış sanırım. Şöyle bir tane imparatorçu. İmparatorçu mini Pekka gibi bir şey ya. Yer formu yani. Çok güzel orada boss vurdu ve biz hiç hasar almadık. Şimdi bir tane çarpma basacağım. Desteği döndürmek için bu iskeletlerle savunabiliriz mini Pekka'yı. Dediğim gibi yani İmparatoriçe sanki 3 iksirlik bir tane mini Pekka'ymış gibi vuruyor. Kara formunda tabi. Tabi biraz canı az falan da. Bence İmparatoriçe'nin kara formu biraz underrated. Arkadan fırın basabilirim. Arkadaşlar o cellatı kesemeyeceğiz. O yüzden boss bırakabilirim. Önüne o da boss basabilir. Şurada fırınım var. O koçbaşı defansif koç bincisi basmak zorunda kaldım. O kadar çaresizdim ki o an. O şu an yakaladı bizi. Ama durun. Durumu kurtarmaya çalışalım. O İmparatoriçe kara formu. Çok güzel, çok güzel. Tersten vurduk. İşte bundan bahsediyordum. Böyle nasıl vurdu ya? Gerçekten bu set oyunun en dengesiz kartı olabilir. Şu an biraz hasar yeme toleransımız var. Çok öndeyiz. Şimdi tam kuleye vurmadan önce bir tane çarpma basacağım ki kuleye şarjlı vurmasın. Bir tane alev top bastı. Şu an sinirlendi. Kendine de aldı kulemizi. Hasar yeme toleransımız var dedim. Valla az önce şuradaki boss haydut savunacağım derken boss haydut. Şimdi bizim acilen onun kulesine vurmaya başlamamız lazım. Bir tane fırın. Evrimli iskeletler. O boss haydut görmezden geldi. Vur boss haydut. Çok güzel. Şu an koç bincisi ne? Koç bincisi gerçekten çok sevdiğim bir atak kartı. Yani mezarlıktan sonra hatta direkt en sevdiğim atak kartı olabilir. Çok güzel. Artık kulesine Mini Pekka vurmasın. Mini Pekka'yı vurdurduk. Tamam durun. Şu an iksir az. Direkt boss at the pocket. Hayır. Oha bu arada. Boss ağır fake attı şeye. Şu an gerideyiz.
Defansif koç bincisi. O fırını koruyacaktık ya. Tam vurmadan çarpma. Hadi. Çok güzel koç bincisi. Bu sayıda bu sayı tut. Dişe diş, kana kan. Durun. Şimdi oraya bir şey basmaya gerek yok. İmparatoriçe at the pocket. Çok no skill bir hamle oldu da. Vurur. İyi oyundu. Şu an 4'e 2 ve babam biraz sinirlendi. O zaman sizi 3. maça. Evet, şimdi 3. maçtayız. Arkadaşlar bu benim biraz eskiden yaptığım bir tane mezarlık destesi. Öyle çok güzel değil. Bundan sonra sadece bir kere daha mezarlık oynayacağım. O da yeni çıkan bir desteğiyle. Barbar Vali'nin bu hamlesi gerçekten sizi bayağı iksir karnına geçiriyor 1x'te. Şimdi bir tane zehir basalım. Cellatların hepsine zehir basıyoruz da hep aynı desteğiyle girmek istiyor galiba. O destede iyi galiba. Çünkü bilmiyorum. Babamın maçlarını izlemiyorum. O da benimkileri izlemiyordur. Çok güzel. Bu destenin savunması çok güçlü. Ya genellikle savunma yapacağız. Güzel bir alev topuydu. Özelliğini basalım İskelet Kral'ın. Çarpmasını da çıkarttıysa güzel hasar çıkartabiliriz. İstediğimden fazla hasar çıkarttık. Ben kulesinin canını 2000'e kadar düşürürüz diyordum da. Gerçekten o kadar fazla hasar aldık ki. Babamın amatörlüğüne denk geldi. Baba sana hiç İskelet Kral geliyor mu?
Geliyor.
Geliyormuş arkadaşlar. Nasıl yaptın peki o hatayı?
Boş buldum herhalde. Bakalım. Daha maç bitmedi.
<laughs> Daha maç bitmedi. İskelet Kral. Orada İskelet Kral sonradan hata çıksın diye bastım. Şu an boss haydut gelecek ona. O yüzden bayağı iksir zararına girdik şu an. O iskeletler boss haydut'u keser diye bir planlama yapmıştım. Ama defansta evrimli fırınımız var. Şimdi boss haydut geliyor. Alev top mu? Beni şaşırtıyor. Beni bayağı şaşırtıyor hem de. Şimdi hasar yiyebiliriz biraz. Kulübe. Kulübeyi mi kaçırdım? Çok korkuyorum. Bazen böyle daha içe dönük basmak korkutuyor. Hani domuz bincisini hani şuradan bastıkları bir pozisyon var ya, sıçratıyorlar. Orada içe dönük basıyorum, böyle kaçırıyorum. Kendime de çok sinir oluyorum. İskeletler. İskelet kral. Çok güzel. Fırın.
Varili. Çok güzel. Buzcu. Tamam. İksirimde olduğu gibi mezarlık basacağım. Oha. Hiç düşünmedim hala top basacağını. Kamil vurdu. Kamil. Adamsın Kamil. Şamil sen de vur. Haydi Şamil. Güzel. Şamil vurmadı ama. Ah be Şamil. İskeletlerle çevreleyelim. Çevreliyorduk da. Cellat bozdu planları. Çok güzel. Şu an 4'te 3 ile ilerliyoruz. O zaman 4. maça geçebiliriz. Evet. Arkadaşlar şimdi 4. maçtayız. Ben şu an yeni meta'ya giren bir destenin böyle buz büyücü değil de fırın şövalye yerine de buz golemi olan bir deste var. Yüksek ihtimalle biliyorsunuzdur. O desteği oynuyorum. Döngüsü çok hızlı. Yani ben desteği buzcuyu aldım çünkü buzcuyu fırından daha çok beğeniyorum. Tamam, şimdi burada zor bir savunma yapacağız. İskeletler. Ateş ruhu şöyle. Tekrar şövalyeye döndük. Çok güzel. Bu desteğin savunması çok güçlü. Tek sıkıntısı bence hava savunması. Buzcuyla çok iyi gitmiyor. Ama tadı şu an o kadar metada değil. Ona güveniyorum. Ya bence oynayabilirsiniz. Benim buz golemimin seviyesi düşük. Fırınımın sadece evrim var. O yüzden bu desteği yaptım. Ya böyle bir versiyon oluşturdum. Ve böyle şu an 2. ligden 3. lige kadar bu desteğiyle çıktım. Ve şahsen çok beğeniyorum. Yani evrimli top da domuzcuklar, domuzcuk deprem metanı şu an içinden geçiyor yani birazcık. O kadar geçmiyor da. Bir de şey geçiyor. 3 slasher'ler. 3 slasher'lerin nerflenmesi lazım ya. Slasher'ler gerçekten şu an çok güçlü. Ateş ruhu. Desteği döndürmek için bazen ateş ruhu basıyorum köprüden. Klişe pozisyondan basalım. Evrimli çarpmasını çıkar. Çarpmasını çıkardı. Düz çarpmasını çıkardı. Evrimli iskeletleri iksir harcayacak. Çok güzel. O evrimli iskeletler. Olsun olsun. Buzcu basmak zorundayım. Bu biraz kötü oldu. Evrimli top elimde. Çok güzel. Keşke biraz daha iyi bir zamanlamayla bassaydım. Tamam. Hayır. Abi. Olmadı bu ya. Hiç olmadı. Köprü spam'a karşı çok yakalanıyoruz. Baba şimdiye kadar niye hiç deste değiştirmedin? Şimdi bu mezarlıkla güzel güzel vururuz. Kamil vurdu. Şamil sen de vur. Haydi Şamil. Şamil vurmadı. Mini Pekka'yı da kestik. Çok güzel. Şimdi zor bir savunma geliyor. Ateş ruhu.
Şövalye. Çok güzel. Bu zor savunmanın üstesinden geldik. 3 buz büyücüler yapacağım da bugün bu videonun gidişinde <laughs> ya. <laughs> Ya şu şansına bakın ya. Gitti şansına tutturdu. İskeletler. Top. Topu kaçırdım. Hayır. I am stupid. I am stupid. Şimdi bunun önünde mezarlık. Yeni çıkan mezarlık pozisyonu. Bir daha ve bir daha söylüyorum. Garanti hasar arkadaşlar. Garanti hasar ya. Çok güzel pozisyon. Şimdi buzcu hem boss haydut'a vuracak hem de kuleyi indirecek azar azar. Şu an bayağı gerideyiz. Yenilmek üzereyiz de. Bu deste 2x'te 3x'te zor savunmaların üstesinden gayet kolay bir şekilde gelebiliyor da. Buzcu. Evrimli iskeletler. Ne evrimlisi? Evrimli değil şu an. Bilmiyorum. Gideyim mi? Barbar varili mezarlıkla mı girsem? Şövalye. Top. Evrimli iskeletler. Çok güzel. Şu an girmek zorundayım. Biraz agresiflik kaçacak ama yapmak zorundaydım yani. Yakalanabiliriz. Yakalanmayabiliriz. Özellik. Koçbaşıyla bizi yakalamak üzere. Hadi vur mezarlık. Şamil. Şamil be. Şu an 5'e 4 gerçekten oradan döndürdük ve son maçta. Arkadaşlar pardon 5'e 4 dedim. 4'e 4. Arkadaşlar bu destenin ne olduğunu sormayın. Gerçekten kapanışı bu desteğiyle yapmak istedim. Çünkü bak bu desteğiyle gerçekten o kadar çok kastım ki yani. Bu deste benim ana destem olabilir yani. Ana destem olarak görüyorum bu desteği. Evet, güçlü değil. İyi de değil. Ama seviyorum. Güçlü olmayabilir. Kapanışı bununla yapmazsam olmaz gibi geldi ama yani. Bir tane buzcu. Evet. Şimdi bu destenin güzel yanı köprü spam'a karşı elimizde korumalar gibi güzel bir kozun bulunması. Kulübe. Bu desteğiyle üçlü savunma kurmayı öğrendim. Üçlü savunmanın ne olduğunu soruyorsanız üçlü savunma bina kartı, mini tank yani yakın menzil ve uzak menzil kartınızın birleştiği savunma türüdür. Bu şey Goblin, dev goblin gibi kartların olduğu bir metada çok işinize yarar. Ama bu destenin en nefret ettiğim yanı deprem. Kesemiyorum ya kartları. Ama gene de koç binicisi deprem güzel kombodur.
Valkür, korumalar. Duvar yıkıcılar şöyle. Bu 2.6. taktiği ucuz kartlarınızı bu tür kartları savunmak için harcarsınız. Kullanırsınız yani. Hayır. Mini Pekka vuracak. Bittik. İyi oyundu. İyi oyundu. Her firavunun bir Musa'sı vardır be. <laughs> Bilmiyorum, belki koç bincisiyle bir yakalarız şimdi. Yani hadi bakalım. Of vur. Hayır be. Yapma be. İyi oyundu. O kadar kötü oynamadık ya. Çok kötü oynadığımız bir maç değildi. Ama orada mini Pekka ile yakalanmamamız gerekiyordu. Biraz hata ettik. İksir yok. Koç bincisi ne yapacak? Koç bincisi. Arkadaşlar bu destenin en sevdiğim şey koç bincisi olabilir. Hatta o yüzden <laughs> şu an çok sinirlendi. Evet şöyle duvar yıkıcılar. Dikkat dağıtalım. Buzcu çalış. Evet. Goblin kulübesi. Arkadaşlar döndürdük. <laughs> Şu an çok sinirli. Evet arkadaşlar. Bence harika video oldu. Babamla vs attık. Baba bir şey demek ister misin?
Yorum yok.
<laughs> 4'e 0 challenge'ı ben kazandım. Sonunda mini Pekka ile yakalandım ve çevirdim. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Yüksek ihtimalle sıradaki video 4. lige çıktık olacak. Spoiler verdim de olsun. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.